Karneleri girdim ben.
Tekrardan selam dostlar. Ee, bugün size Chromecast with Google T V tanıtacağım.
Alan yok. Herkes
Ee, Google'un en yeni ürünü. Ee, ithal bir ürün. Ee, hepsi burada üzerinden yine aldık. dört K'dır. Bunun H D olanı da var. bin seksen p olanı. Tabi arada bir beş yüz'e dört yüz'e bir fark oynuyor. Ee, gelin beraber bir kutu açılışını yapalım. Ardından özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle kutu açılışını öncelikle bir yapalım. Şöyle Google Cast, Chromecast, Google T V dört K görüyorsunuz. Ee, kumandalı olan versiyon. Bunun önceki versiyonlarında kumandasız olanlar da var. Ha, bu arada Avrupa ürünü olduğu için, hani İngiliz e, fişine tabi olduğu için, Amerikan fişine tabi olduğu için şöyle bir çevirici yolluyor firma içinde. Bunu da ücretsiz veriyor. Bu güzel bir e, şey. Ya büyük bir şey değil ama baktığında uğraşmıyorsun. Hemen alıp takabiliyorsun. Şöyle orijinal olduğunu görebilirsiniz. Google'ın hologramı var. Ee, beyaz modeli. Bunun bu arada bakın Türkiye'ye girişte T R T bandrol de var. Ee, gümrük vergisi vesaire bandrolü ödeniyor ya. Ee, bunun üç üç rengi var. Ee, pembe, mavimsi ve beyaz. Bu beyazı. Şöyle bir kutu açılışını yapalım. İçerisinden neler çıkacak? Bakalım, ben de heyecanlanıyorum.
Hepsini geldi. Bana bir şey demedi mi kimse? Benim
Bandrolümüz. Şöyle şurada kalsın. Evet. Şuradan açıyoruz. Sağda kumanda, solda cihaz var. Kendinden H D M I'li. Şöyle.
Alacağım. Bilmiyorum dedim. Hayır eğitim alacağım.
Bakın, ambalajları güzel gayet.
Son günde dedim. E, son gün
Şöyle yormayan bir, yani zarar görmesin diye böyle yünümsü bir poşete koymuşlar. Cihaz bu. Küçük bir cihaz. Bluetooth eşleştirmesini falan buradan yapıyorsun. H D M I girişi. İsterseniz böyle sallanmasın derseniz şu şekilde mesela taktığınızda bunu bir çift taraflı bantla televizyona sabitleyebilirsiniz. Kutusuna bakalım. Şey kumandasına. Şu şekilde. Kumandası da minik bir şeymiş.
<laughs> Kumandası da bu şekilde. Yanda ses arttırma azaltma tuşları, asistan tuşu, YouTube direkt tuşu, Netflix, açma kapama, e, menüden çıkma, ana ekran vesaire. E, kızılötesi bir kumanda, televizyonu da yönetebiliyorsunuz. E, ayrıca şunu da söyleyeyim size. Bunun bir özelliği de bu e, Mi Box'ın Mi Box'tan farkı, bu cihaz Android on iki tabanlı e, ve Google T V tabanlı. Yani Android T V olarak geçmiyor. E, Google T V tabanlı. Üzerinde e, Wi-Fi sekiz yüz iki nokta on bir A C iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'i destekliyor, çift kanal. E, Bluetooth'u beş versiyon. E, isterseniz işte power'ı içerisinde yine bunun şöyle Type-C girişli. Hem normal şarj gibi de kullanabilirsiniz başka bir yerde cihazı kullanmadığınızda, hem de bu cihaza güç vermek için de kullanabilirsiniz. Bu arada bunun bir dezavantajı şu. E, Mi Box'a mesela ayrıca U S B girişi vardı. Ne yapıyordun? E, klavye takabiliyordun. E, atı klavye alıcısı. Bunda bir çoğaltmaya ihtiyacın var. Yani bir çoğaltıcıyla istersen hem power gücü verip hem e, ekstradan soket elde edebilirsin. İçerisinden şöyle pilleri de çıkıyor. Onu da göstereyim size. Şu şekilde. iki adet kalem pili. Bu da işte Avrupa şarjı. Abi çok güzel yapmışlar kutuyu ya. Şu şekilde takabiliyorsunuz tamamen. Yeni olduğu için biraz zor takılıyor. Yani buraya takabilirsiniz. U S B girişi bu. Ee, hem kompakt hem taşınabilirliği, e, hem de yeni bir cihaz olduğu için e, denenilebilir. E, fiyatı da uygun. Ben e, şu anki e, kurla bin yedi yüz on altı liraya falan mal ettim. Birkaç e, bankacılık uygulamalarıyla bunu işte bin beş yüze kadar çekebilirsin. bin altı yüze kadar çekebilirsin e, bonus vesaireyle. Ayrıca e, diğer teknoloji marketlerinde iki bin T L'nin üstünde satılıyor. E, fatura zaten e-faturası hemen maile geliyor. Sipariş verdikten iki üç gün sonra. E, bu şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.